Herkese merhaba. Fed'in JacksonHole toplantısı piyasalara yön veren önemli gelişmeydi. Powell'ın ortalama yüzde iki enflasyon hedefleyeceğini açıklaması uzun vadeli tahvil faizlerinin yükselmesine, altın ve doların da gevşemesini sağladı. Genel olarak baktığımızda piyasalar tarafından açıklamaların olumlu karşılandığını söyleyebiliriz. Ama etki tepkinin ise sınırlı kaldığını gördük. Bunun ana kaynağı da yeni stratejinin nasıl uygulanacağına dair belirsizliklerden kaynaklanıyor. on beş on altı Eylül'de bildiğiniz gibi Fed toplantısı var. Yeni stratejinin ne tarz politika adımlarına yol açabileceği ve yansımaların ne olacağına yönelik daha geniş bilgilere bu dönemde ulaşılacağımızı düşünüyoruz. Türkiye tarafına baktığımızda ise gündem e, piyasada likidite adımlarının sıkılaştırması oldu. Merkez Bankası hafta içinde piyasaya sağladığı fonlamada daha yüksek faizli geleneksel yöntem reponun payının artabileceğini açıklamıştı. Dolayısıyla fonlama maliyetinin etap etap arttığını görüyoruz ki on altı Temmuz'da yedi otuz dört seviyesinde olan fonlama maliyeti dün itibariyle yüzde on seviyesine çıktı. Yani yaklaşık iki yüz altmış puanlık, altmış beş puanlık bir sıkılaştırma yapıldığını görüyoruz. Borsa tarafına baktığımızda da haftanın ortasından bu yana bir genele yayılmaya çalışılan yükseliş hareketi var. Bu yükseliş hareketine bankalar liderliğinde, bu yükseliş hareketine karşılık Ağustos ayı geneli itibariyle hala yüzde yedi, yüzde sekizlik bir negatif ayrışmayla karşı karşıyayız global anlamda. Bundaki ana etmen de jeopolitik riskler ve kurdaki oynaklığın ciddi bir şekilde artmış olması. Bunu bir türlü, kurdaki oynaklığı bir türlü dengeleyemiyoruz maalesef. Bu da ne yapıyor? Borsa İstanbul tarafında bin elli beş seviyesine doğru bir geri çekilme adımlarının zaman zaman gerçekleşmesine neden oluyor ki orada biz bin elli beşin kırılmasını, jeopolitik riskler ve kurdaki oynaklığın önümüzdeki süreçte artmadığı takdirde kırılmasını beklemiyoruz. Bu da ne demektir? bin doksan beş bin iki yüz bandını hedefleyen ve o bant arasında kalmaya çalışan bir borsa, Borsa İstanbul'da karşı karşıya kaldığımızı göstermektedir. Şimdi bilanço tarafına ve şirketler tarafına baktığımızda da pandemi döneminde ne demiştik? Perakende, telekom, otomotiv ve beyaz eşya sektörü faizlerin inmesi kaynaklı olarak ön plana çıkacaktır. Perakende de elastikiyet yok. Telekom sektörüne baktığımızda da orada da iki tarafta da kullanımların artması, geniş bantın hangisine avantaj sağlıyorsa burada telekom daha avantajlı oldu pazar payını arttırmasından dolayı onların ön planda çıkmasını bekliyoruz. Bu dönem yaklaşık iki ay, bir buçuk iki aylık periyotta bu dört sektörde bir yatay dinlenme hareketi oldu ama yaklaşık bir buçuk iki haftalık periyotta da bu dört sektörde tekrardan bir yükseliş hareketinin, ivmelenmenin başladığını görüyoruz. Buradaki ana etmen hem yurt içi talebin ciddi şekilde artması hem de yurt dışı talepteki artış ki Avrupa burada ana etmen, Avrupa pazarında toparlanmaya başlaması doğal olarak bizim ihracat tarafımıza olumlu katkı yapıyor ve bu şirketlerde yurt dışında ihracat yaptıklarından dolayı gelir tarafına destek veriyor. Gelir tarafına destek veren diğer bir etmen de Euro dolar paritesinin bir on dokuz seviyelerine yükselmesi. Dolayısıyla buradan da olumlu katkı sağlıyorlar ve bu dört sektör içerisinde otomotiv ve beyaz eşya önümüzdeki dönemlerde biraz daha ön planda olacak gibi gözükmekte. Diğer taraftan holdinglere bakıyorum. Orada da yaklaşık bir buçuk iki haftalık periyotta Koç Holding, Alarko ve Tekfen tarafına yatırımcı ilgisinin arttığını gözlemlemekteyiz. Şimdi Koç Holding iştiraklerinin büyük bir çoğunluğu zaten Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Dolayısıyla oradaki fiyat hareketlerinin yansıması son derece normal. Tekfen ve Alarko'da beklentilerin güçlü olması da bunları destekleyen ana etmenler. Ama etap etap, çünkü net aktif değerlerine göre baktığımızda tarihi iskontolarının da altında genel olarak e, holding sektörü. Ama ona rağmen yatırımcı ilgisinin sınırlı olduğunu görmeye başladık. Biraz önce saydığım bu üç şirkette yatırımcı ilgisinin etap etap arttığını görüyoruz ki burada da bildiğiniz gibi büyük hisselere, büyük sektörlere yabancı yatırımcı girdiği zaman daha rahat ve yukarı yönlü hareket oluyor. Şu anda yabancı takas oranının mevcut seviyelerinden dolayı, yabancı ilgisinin de son derece sınırlı kalmasından dolayı ciddi bir yükseliş hareketiyle karşı karşıya kalamıyoruz maalesef. Sıkılaştırma adımları ve yapılan düzenlemelerle beraber faizlerin yükselmesi, faize hassas sektörlerde inşaat ve gayrimenkul gibi oralarda da kar realizasyonlarını beraberinde getiriyor ve bundan sonraki periyoda baktığımızda da faizlerin yükselmesini bekliyorsak ki genel görüntü o yönde. Dolayısıyla bu sektörlerdeki pozisyonların kısmi realizasyonlarla diğer sektörlere yans geçirilmesi biraz daha makul ve mantıklı olacak gibi gözükmektedir. Genel olarak baktığımızda sektörlerde bankacılık sektörüne para girişi olmadığı takdirde ciddi bir şekilde Borsa İstanbul'da yükseliş beklememiz şu kompozisyonda pek gerçekçi olmuyor. Yabancı takas oranının burada biraz önce dediğim gibi artması ana etmen olacaktır. Yabancıların ilgisini de şu dönem itibariyle baktığımızda bu geçen hafta Cumhurbaşkanımızın açıkladığı doğalgaz rezervinin ne zaman çıkacağının, rakamlarının ne olacağının, çıkarma maliyetinin nasıl finanse edileceğinin hepsinin bir arada net bir sunumla, ki burada ben orta vadeli programda bunun rahat bir şekilde açıklanmasını bekliyorum. Yabancı ilgisini o dönemde sağladığımız takdirde açıklamalarımızla yeni bir hikaye yaratmış olabiliriz. Yani bu ilk etap yaratabiliriz daha doğrusu. Bu ilk etapta e, yaklaşık yıllık bazda on milyar doların cebimizde kalması anlamına gelir. Bunu başka sahalara aktarabiliriz. İşte bu başka sahaların ne olacağını da orta vadeli program içerisinde, üç yıllık açıklanıyor çünkü orta vadeli program içerisinde rahat bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. O açıklandıktan sonra yabancı ilgisiyle beraber e, borsamızdaki yeni bir yükseliş trend hareketinin başlaması şu im- imkanlar dahilinde mümkün gözüküyor. Ama o döneme kadar e, aşı düzenlemeleri, jeopolitik riskler ki başta yine doğalgaz üzerinde Avrupa Birliği tarafıyla ciddi bir görüş ayrılığı içerisindeyiz. O, onlar piyasaya genel olarak yön verecek gelişmeler olarak dikkat çekiyor. Kurdaki hareket yedi kırk seviyesini kırmadığı, kalıcı kırmadığı takdirde orada bir dengelenme bandı, yedi yirmi seviyesinin aşağısına geldiğinde de daha aşağılarda yedi bandına kadar bir geri çekilme olabilir. Bunlar olduğu takdirde borsaya ilginin arttığını görebiliriz. Nasıl görebiliriz? Çünkü mevduat faizlerinde zaten bir yükseliş var. Kredi faizlerindeki yükseliş kredi tarafını dengelemeye çalışıyor. Paranın gideceği enstrüman olarak tekrardan Borsa İstanbul cazip hale gelebilir. Şu kompozisyonda yeni bir para girişini pek görmüyoruz. Yani halka arzlarda bir para girişi olacaktır doğal olarak ama bizim istediğimiz kalıcı yeni para. O kalıcı yeni parayı da Borsa İstanbul'u tekrardan makro dengelerde bir bant aralığı yakaladığımız, düzenli bir bant aralığı yakaladığımız takdirde olabileceğini düşünmekteyim. Genel olarak beklentilerimiz bu biraz önce söylediğim gibi dört ana sektör üzerinde pozisyonları o tarafta açarsak daha korunmalı, daha sakin, daha stable bir hareket etmiş oluruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte hepinize bol kazançlar dileriz.